Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Son günlerin gündem olan konusu konut. Malum e, Sayın Cumhurbaşkanı e, sosyal konut projesini açıkladı, açıkladı. Geçtiğimiz günlerde de arsa projesini açıkladı. İlk evim, ilk arsam ve ilk iş yerim olarak ve Türkiye yaklaşık bir süredir sosyal konut projesini konuşuyor. Biz de Bakış'ın gündemine bu konuyu aldık ama biraz farklı bakış açısı getirmeye istiyoruz. Yani her gün konuşulan konulardan biraz sizi ayırmak istiyoruz. E tabii elbette ki konut piyasasında neler oluyor, önümüzdeki dönem neler olacak, bu sosyal konut, konut projeleri ve arsa projeleri konut piyasası nasıl etkileyecek, vatandaşları ve tüketicileri bizleri nasıl etkileyecek, bunları elbette konuşacağız. Ama bir parantez açacağız. E, malum e, Türkiye'de aslında bir kesim, büyüklerimiz de diyebiliriz, Türkiye'de e, konut sahibi olmak kooperatiflik üzerine kurguluydu. Daha sonra kooperatifler ortadan kalktı. Ancak son zamanlarda tekrar kooperatifler gündemde. Bizim de bu sene, bugün gündemimize aldığımız konu işte bir anlamda hem sosyal konut projesi hem de kooperatifçilik. Efendim, Havakent Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Erkut Çavuş bizlerle birlikte canlı yayında sorularımızı cevaplandıracak. Varsa sorularını sorabilirseniz bakış et n t v nokta com nokta t r bize ulaşacağınız elektronik posta adresi. Aynı zamanda Noyan Doğan'ın Twitter adresi ve Instagram adresi üzerinden de soru ve yorumlara katılabilirsiniz. Arkadaşlar diğer ulaşacağınız sosyal medya adreslerinde paylaşacaklar canlı yayında. Sorabilirsiniz, katılabilirsiniz. Süremiz el verdiğince cevaplandırmaya çalışacağız. Bakış başlıyor efendim. Evet efendim, Havakent Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Erkut Çavuş canlı yayın konuş. Hoş geldiniz Sayın Çavuş.
Hoş bulduk. Davetiniz için teşekkür ederim.
Süremiz dar, konuşacak, estağfurullah ne demek. Süremiz dar, konuşacak çok konumuz var. Hemen konuya gireyim, seri seri de sorayım. Şimdi önce sosyal konut projesini konuşmak isterim sizle. Sonra kooperatifçiliğe geçeceğiz ama e, bir mevcut bize bir resmi çizebilir misiniz? Çünkü sürekli bir şeyler söyleniyor. İşte fiyatlar pahalı, arz yok, talep fazla, kimileri arz var, talep yok diyorlar. Ne görüyorsunuz siz bu konuda? Yani hem kooperatif başkanı, bu işleri yapan kişi olarak nasıl bir resim koyarsınız önümüze?
Şimdi hem Türkiye'nin demografik yapısına hem de e, nüfus artışına baktığımızda aslında Türkiye'de yaklaşık her yıl bir buçuk milyon konut el değiştiriyor. Bunun yedi yüz elli bin konutu da sıfır dediğimiz yeni üretim konutlar.
Hı hı.
E, bu yedi yüz elli bin konut her sene Türkiye'nin minimum e, üretilmesine ihtiyaç olan konut sayısı.
Bunun akabinde tabii son zamanlarda hem enflasyon hem de e, maliyet artışı, emtia artışları ile birlikte konut fiyatlarında, konut üretim maliyetleri çok arttı. E, bu da konuta ulaşımı biraz zorlaştırdı.
Ya bir şey soracağım Erkut Bey, bir balon var mı? Biz kendi aramızda gazeteciler, ekonomistler hep konuşuyor. Ya bir balon var derler.
Yok, yani
Ya gerçekten bir balon mu var? Yoksa hani bu mudur normali?
normalden daha az bir üretim var hatta son geçtiğimiz iki senede. Şöyle söyleyeyim, İstanbul'da yaklaşık yılda üç yüz bin konut satılır. Yani yaklaşık aylık yirmi beş bine geliyor. Gelmeden önce bazı internet sitelerine baktım satılık ilanların girildiği. yüz kırk yüz otuz bin tane İstanbul'da satılık konut var. Bunun neredeyse üçte biri zaten mükerrer dediğimiz, hani iki üç kere girilmiş ilan. Yaklaşık doksan bin seksen bin adedinde satılık konut var. Aylık yirmi beş bine vurduğumuzda üç aylık stoğumuz var elimizde demek sadece İstanbul için. Yani bazen konuşuluyor bu geçtiğimiz zamanlardan beri. E, konut stoğu çok fazla, işte balon var şişti gibi.
Hı hı.
Belki bazı bölgelerde, şehirlerin veya ilçelerde, Esenyurt'ta fazla konut stoğu olabilir ama Sarıyer'de var demek değil.
Anladım.
Antalya'da olabilir ama Diyarbakır'da fazla konut stoğu var demek yanlış. Dediğim gibi çok göç alan bir ülkeyiz. Kendi nüfusumuz hızlı bir şekilde artıyor. Hala ve hala doğumlar, ölümler ve evlilikler ve boşanmalar oluyor. Bunlara istinaden konut açığı giderek artır.
Ya bir arz sorunu var anladığım kadarıyla.
Ciddi anlamda artış sorunu var.
Ama fiyat pahalılığından dolayı bir talep problemi de var.
E şimdi şuna şey yapıyoruz. Enflasyon ve e, fiyat artışı aynı şey değil aslında. E, veyahut da hayat pahalılığı aynı şey değil. E, Türkiye'de veya dünyada işte demir, beton, M D F gibi e, emtialar zaten borsalara kote olmuş. E, metrekare maliyetleri yaklaşık beş yüz altı yüz dolar civarında. Dolar arttıkça tabii ki bu T L bazında döviz arttıkça maliyet veya konut üretim fiyatları artıyor. Fiyat artışlarına bizim gelirimiz şu anda yetişemediği için bir sanki çok uzak alamayacağımız gibi görünüyor. Ama bu zaman içinde birbirini dengeleyecektir. Konut bir yatırımdan ziyade bir barınma ihtiyacı. Nasıl yemek, su ihtiyacına sahipsek barınmakta zorundayız.
Ama dünyada böyle değil mi? Avrupa'da, Amerika'da yani zaten bir konut dediğiniz gibi barınma. Bizde ise yatırım üç, beş, altı. Yani paran varsa direkt konuta yatırıyorlar. Hele bu ortamda.
E, tabii yani sonuçta şöyle, e, konut çok sağlam bir yatırım aracıdır aynı zamanda. E, batma riski yok, bir sıkıntı çekmezsiniz.
Akarı yok, kokarı yok.
Akarı yok, kokarı yok. Kendi enflasyon oranının üstünde, konutun değeri her zaman enflasyon oranının birkaç puan üstünde gider.
Evet.
Aynı zamanda kira da gelir, gelir elde edebilirsiniz. E, işi olmayan mesela ev hanımları veyahut da boşanmış hanımlar daha çok ev sahibi olup oradan kira geliri. Belli yaş e, aşmış insanlar bir e, düzenli gelirim olsun diyorsa gayrimenkule yatırım yapıyor. E, gayrimenkul sağlam bir limandır yatırımcı için de. Ama ana işi yatırım değil, daha çok e, oturum. Bu oturumun e, ihtiyacının karşılanması tabii ki.
Şimdi efendim biz Erkut Bey'le yayın öncesi konuştuğumuzda benim hep merak ettiğim bir oran vardır. Oranda konuştuk. Bu oranı da şimdi yenilemiş oluyoruz bir anlamda. Ee, Bir konutun Yatırım bedelini karşılamak için kaç yıl kira ödenmeli? Bunun normali nedir? Şimdi nedir?
Şimdi normalde şey işte yıllık enflasyon oranları, bankaların verdiği faiz oranları, getiri oranları, diğer sepet dediğimiz dolar endeksi, altın endeksi, borsa endeksine baktığın zaman bu geçtiğimiz on beş yirmi yıldır on sekiz ile yirmi iki yıl arasında Türkiye'de konut olarak devam ediyordu. Pandemi sonrası ama hem konuta olan ihtiyacın, yani konut üretiminin yani arzın azalması, talebin çoğalması ve konuta olan talepten sebep otuz otuz beş yıllara kadar İstanbul'da çıktı. Çok yüksek bir
Çok bir fark, çok ciddi anlamda.
evet çok yüksek bir fark oluyor. Birbirini yakalayacaktır mutlaka. Biraz düşecektir, biraz gelirimiz arttığı için kira oranları artacaktır. Toparlaması gerekiyor. Bu oranlarda gitmesi biraz zor görünüyor tüketici anlamında.
Peki kooperatife geçeceğim ama şu son günlerde Türkiye'nin de gündemi olan şu sosyal konut projesi. Hem sosyal konut hem işte arsa konut. Nasıl gördünüz siz bir yani inşaatçı ve yatırımcı olarak hani bu, bu bahsettiğiniz soruna çözüm olabilir mi? Nasıl okudunuz orayı?
Çözüm olmasa da kısa süreli bir merhem belki olabilir. Çünkü son işte pandemi sonrası bu emtia fiyatlarının artışı, bir krize giriş, ondan sonra konut üretiminin yapılamaması, zaten üreticilerin e, mevcut hani işlerini yapamaması veya yeni işe başlamaması, öngöremediği için dünyadaki ve Türkiye'deki enflasyonu yeni üretime başlamamasına sebep oldu. E, konuta ama ihtiyaç var bir yandan. Devlet buna el koydu. Hem e, bir milyona yakın ilk etapta beş yüz bin konut üretecek. Aynı zamanda arazi de sağladı. İşte dün Cumhurbaşkanımız açıkladı, yedi milyona yakın başvuru almışlar konut sayısı da.
Nasıl?
Normal, şöyle söyleyeyim, zaten Türkiye'de sekiz milyon kiracı var resmi olarak. Yani çoğu başvurmuş.
Çoğu başvurmuş.
E bunun yanında yatırımcı da başvuruyor. Ya da evinde çoluğu çocuğu için e, geleceğe yatırım yapmak için çocuğu üstünden başvuranlar var. Tabii bu ayıklanacak, yani elekten geçecek. Yaklaşık belki iki milyona beş yüz bine kadar düşecek. Bakalım o başvuranlar bundan haiz mi değil mi? O da görülecek. Sayı sanki çokmuş gibi görünürse dediğim gibi zaten sekiz milyon kiracı var. Herkes kiracılar sadece ev satın alayım diye başvuruyor.
Başvursa budur zaten.
Zaten sekiz milyonu bulması lazım.
Sanki arsa daha mı avantajlı Erkut?
Ee, arsa daha avantajlı mı?
Şimdi uzmanından duyalım bu işi.
Şimdi
<laughs>
yani bizim için değil. Ee, şöyle, yani inşaat konut üretimi kolay bir şey değil. Yaklaşık iki yüz elli üç yüz kalem malın alıp yıllara sahir iş deriz biz ona. Yani üç ayda beş ayda inşaat bitmiyor. En kısa işte yüz iki yüz konutluk inşaat on sekiz yirmi dört ay arası sürüyor. Bunların iyi işlenmesi, zamanında teslim edilmesi, üretilmesi bu ayrı bir iş ve bilgi gerektiriyor. bir milyon tane yeni bir kişisel inşaatın yapılması. Biz zaten bu yüzden toplu konutlarda oturuyoruz. Yani imece usulü herkes ya da bir müteahhit bizim adımıza inşaatı yapıyor aslında yani.
Değil mi? Aslında şimdi siz söyleyince aslında bu e, Arsa projesinde müşterek dediğiniz bir anlamda kooperatif değil mi?
E, kooperatif, kooperatif hayat, hayatımızın her yerinde var.
Ya küçük çaplı.
Yani dünden bugüne, işte Cumhuriyet'in kuruluşundan belki daha eski Osmanlı'dan bugüne devam ediyor. Bazen farkındayız, bazen değiliz. İmece usulü toplanıp e, yapılan her iş bir kooperatiftir. E, arazide de hem bireysel arazi veriyor hem de toplanıp kalabalık bir şekilde arazi alabiliyorsunuz.
Evet.
Toplanıp kalabalık bir şekilde arazi alıp üstüne konut ürettiğinizde e, kooperatifçilik yapmış oluyorsun.
İşte bu al sana kooperatif.
<laughs> Evet.
Peki geçelim kooperatife. Şimdi mesela izleyicilerden de soru geliyor. Ya kooperatiflerle bu iş nasıl çözülecek? Ben ondan önce şunu sorayım. Şimdi bizim yaşımızdakiler kooperatifi iyi bilir. Çünkü benim yani annemle babamın oturduğu ev kooperatif eviydi. Oradan alındı falan şey oldu. Sanki bir dönem kalktı kooperatifçilik. Şimdi tekrardan mı geldi yoksa aslında doğru model kooperatifçilik mi?
Kooperatif hep doğru modeldi. Fakat uygulamalarda bir sıkıntılar yaşandı ve iki bin ikiden sonra mortgage'ın, yani uzun vadeli borçlanmanın tüketici için ülkemize girmesiyle bir unutuldu. Enflasyon da o dönemde hem dünyada hem Türkiye'de çok düşük gidiyordu. Dövizde kıpırdama yoktu. Yani maliyeti kestirebilip konut üretebiliyordunuz. Tüketici bunu alıp daha sonrasında yaşamını ve yatırımını sürdürebiliyordu. Enflasyonun kopuşundan beri bütün dünyada, Türkiye'de değil sadece, e, konut üreticileri konut üretmekte zorlanıyor. Çünkü yine başa dönüyoruz. Yıllara sahip bir iş olduğu için iki sene sonra bunun maliyetinin ne olacağını kestire, kestiremiyorsun.
Hesaplamak zor, evet.
Bu sizin dışınızda da gelişen işler. Amerika ile Avustralya'nın kavgasından, Çin'in kömür ithalatını kesmesinden sebep e, P V C fiyatları yüzde iki, e, tabii Amerika ve Avustralya'nın e, bu nükleer denizaltı anlaşmasından sebep Çin ithalatı kesti, e, kömür ithalatını Avustralya'dan.
O kadar.
E, P V C fiyatları iki katına geldi. Çünkü aynı rekoltede veya kalitede kömür bulamıyorsun. Yani bu Türkiye'deki bir üreticinin öngörebileceği bir konu da değil. Bu insanları, yani üretici kısmını ürkekleştiriyor. E, konut üreticisi ürkekleşirse iş başa düşüyor. Yani kooperatife hep beraber toplanıp ama beş, ama on, ama iki yüz kişi. Biz çok daha büyük bir kooperatifiz tabii kendi çapımızda.
Ne kadar sizinkisi?
Yaklaşık biz yedi yüz elli kişi ortağın üstünde bir kooperatif.
yedi yüz elli.
Tabii zaten yüz kırk dört dairesini sadece şimdi daha geçen geçtiğimiz aylarda teslim ettik. Hmm. Aktifte bir dört yüz elli konut üretiyoruz e, şeyde. Ve bu şekilde konut ihtiyaçlarının giderilmesi gerekiyor.
Peki, şimdi mesela bir izleyicimiz sordu. Aslında o benim sizin yayın önce de sordum. Yayında da konuşalım dediğimiz konu. Ee, kooperatif sistemine, yani sizin sisteminize giren bir kişinin benim için mesela garantörü, garantör ne? Mesela TOKİ'de dev, mesela demiş ki izleyici, TOKİ'nin yaptığı sistemde devlet garantisi var. Kooperatifte ne var?
E, kooperatif tabii devlet garantisi gibi değil. Garanti sizsiniz. Nedir? Kooperatif bir şirket veya bir holding gibi yönetilir. altı ayda bir genel kurul yapmak zorunda. Bu genel kurulda genel giderlerini, bilançolarını göstermek zorunda. Yönetim, e, denetleme ve genel kuruldan yetkiyle iş yapıyor. E, bu yetkiyi verirseniz satın alma veyahut da üretim yetkisini, ne yetki verdiğini bilirseniz, yakından takip ederseniz, çünkü kendi işinizi kendiniz yapıyorsunuz sonuçta. İşinizi takip ederseniz e, devam şey garanti bir şekilde olur. Ama devlet garantisi e, veremeyiz. Biz şunu yapıyoruz bunun yanında. Konut üretimlerinde bankalarla anlaşmalar, proje finansmanı anlaşması yapıyoruz.
Hı hı.
E, bizden daire almak isteyenler veya birlikte ev yapmak isteyenler bir süre sonra kat irtifakları kurulması, şerefiyelendirilmesi lazım tabii bankanın mortgage verebilmesi için. Bu aşamadan sonra ama bankadan konut kredisi halinde inşaatını devam ettirebiliyor. Bu bir nevi tüketici e, yasasına da uyduğu için, banka kontrolünde olduğu için bir garantörlük söz konusu ama devlet garantili bir kooperatif mümkün değil, olamaz zaten.
Peki avantajlı mıdır bu devirde kooperatif sistemiyle konut sahibi olmak?
Avantajlıdır. E, şöyle anlatayım. Şimdi bir müteahhitseniz ya da e, bir
Mesela sizinkisi Havakent, bu şeydeki İstanbul Havalimanı'nın oradaki <clears throat> pardon.
havalimanı Arnavutköy'de, Tuzla ve Sancaktepe'de daha çok havalimanı bölgelerinde konut üretiyoruz biz.
Kooperatif değil mi? Evet. Mesela, yani daha mı avantajlıdır? Yoksa hani gidip bankadan bir kredi kullanmakla bir evi ikinci evi, evime ya da sıfır bir evime biraz anlatır mısınız onu?
E şöyle, kooperatifte veyahut da bu tip modellerde aslında aradan e, <clears throat> aracı kurumu kaldırıp onun karını da tüketiciye yansıtıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Müteahhit, basiretli bir tüccar sonuçta bir sermaye koyuyor. Bu sermayenin de en az enflasyon oranında getirisini almak istiyor. yüzde seksen enflasyonda bileşik faizle bunu iki yıllık dediğim gibi bir inşaat sürse yüzde yüz altmışın üstünde gelir elde edecek ki parasını koruyabildim diyecek. Halbuki buradaki o yüzde yüz altmışlık karı biz tüketiciye direkt yansıtıyoruz. Çünkü hmm. sermayeyi koyan zaten kendisi. Dolayısıyla geliri de ona geçmiş oluyor. Enflasyonun daha yukarıda çıktığı, yani yukarıda seyrettiği dönemlerde e, tüketici için çok büyük avantajları var kooperatifin. Yani yüzde ellinin üstünde daha ucuza konut sahibi olabilir.
Fiyatsal anlamda avantajlı.
Fiyatsal anlamda tabii.
Ya peki Erkut Bey bir şey daha soracağım. Mesela biz bu geçtiğimiz dönemlerde de gördük. E, proje başlıyor ama bitmiyor. Bir nedenden. Niye bitmiyor? Siz belki bir iki cümle anlatırsınız. Yani çünkü bizler başka türlü. Ya biz buna battı diyoruz müteahhit ama siz herhalde başka bir şey söylüyorsunuz. Bitmiyor. Uzun uzun sürüyor. Çoğu kişi işte konutzede oldu. Şimdi bunlar da yaşanıyor. Ne? Bunun önündeki engel ne şu anda?
Ya birçok yani birçok şey var.
Ya sizden engel ne?
Birincisi doğru, yani bütün şirketlerin sağlıklı beslenmesi için üç sac ayağı diyorum ben. Bir tanesi satış ve pazarlamasının yapılması, finansmanının iyi yapılması ve üretiminin iyi yapılması. Bunlardan bir tane bile bir ayak sallanırsa veya iyi yapılmazsa o şirket veya kurum neyse çöker. Konut üretimi gerçekten hani dediğim gibi uzun yıllara dair tecrübe gerektiriyor. Finansmanını iyi sağlayamıyor olabilir müteahhit veya kooperatif.
Üretimini iyi yapamıyor, iyi malzeme, iyi doğru fiyata alıp doğru uygulamasını yapamıyor olabilir.
Bir dönem herkes müteahhit oldu ya.
Evet, maalesef hani biraz şey cazip bir meslek. Çünkü talep çok fazla. Bu talebe göre şimdi Çevre Şehircilik Bakanlığı şey getirdi tabii ki aslında e, karnelendirme sistemi. Belli sınıfların üstünde karnesi olmayan o büyüklükteki inşaatları yapamıyor.
Evet.
Biraz geç de olsa geldi. Büyük de faydası var. üç yüz bin müteahhit var Türkiye'de.
üç yüz bin.
Yani resmiyette inşaat işi yapan, evet.
Hepsi birden yapsa bizim konut sıkıntımız kalmaz.
Şöyle yedi yüz bin konut ihtiyacı var zaten. Herkes iki daire yapsa.
Onu söylüyorum. <laughs>
<laughs> Gerek kalmıyor. Ama biz yılda beş yüz konut üretiyoruz. Birilerinin
İşte demek ki değil onlar müteahhit değil mi o zaman?
değil. Bir vakti geldiğinde yapıyor. İşte şey fırsat gördüğünde yapıyor.
Evet.
Şimdi iki tip müteahhit var. Ben öyle söylerim. Bizler mesela biz, bizim işimiz bu. Konut üreticisiyiz. Babadan, dededen. Biz ne yaparsak yapalım, dünyada ne olursa olsun konut üreteceğiz. Biz, yani bizim işimiz, mesleğimiz bu. Kimisi de yatırımcı. Canı istediği zaman bunu yapıyor. Sonra çekiliyor.
Doğru.
Yeniden şey. O biraz piyasayı tabii bozduğu veyahut da dengesizleştiği oluyor ama serbest piyasa. Buna pek yapacak bir şey yok. Anca tecrübe istiyor, karne istiyor şimdi e, bakanlık. O tabii e, iyi bir noktaya getirecektir muhtemelen.
Peki süre? Yani şimdi ne kadar zamanda bitmesi? Siz ne kadar sürede bitiriyorsunuz? Normalde bir kooperatifin ne kadar sürede bitirip de işte o üyelerine o konutu teslim etmesi gerekiyor?
Normalde kooperatifler bitmez. Yani bizim hikaye böyle.
Ha, bu da iyi, bu da iyi.
Bitti, bitmeyen kooperatifler. E, sebebi ne? Şimdi işte dediğim gibi bir basiretli yönetici olacak. Ne yaptığını bilecek. Konut nasıl üretilir? İskan nasıl alır? Belediye ile ilişki nasıl kurulur? Ondan sonra kepçe operatörü nasıl çağrılır? Bunları bilmezsen bir hobi olarak inşaat yapılmaz. İki, e, kooperatifin ortaklık yapısı. Bunun ortakları, ortakları kimlerden oluşuyor? Bunlar hakikaten verdiği sözleri ve paralarını, aidatlarını aylık düzenli ödeyecekse, yani nakit akışı sağlanırsa, bizde bir söz var inşaatta, salavat kudretten gelir derler. Yani ne kadar para varsa o kadar hızlı inşaat biter.
Yani e doğru.
Tabii ki bunun bir süresi var. Yani beton dökme süresi, bekleme, işte İKSA'lar veya kazık sistemleri ya da kalıpçı girmeden işte demirci giremiyor gibi hani birbirini besleyen işler var. yüz yüz elli bir konutluk konu, inşaat on sekiz aydan daha öncesinde de bitmesi söz konusu değil. Yani bir inşaat şu anda on sekiz ile otuz altı ay arasında iki yüz üç yüz dairelik konutları bitirip teslim edebiliriz. Ama dediğim gibi bir yönetim basiretli olacak. Ne yaptığını, nasıl yapması gerektiğini iyi bilecek. İki, kooperatif ortakları zamanında aidatlarını eksiksiz bir şekilde yatıracak ki kooperatifin maddi akışında da bir sorun yaşanmayacak. E bu yani birleşmeyi sağladığın zaman zaten sistem e, hiç aksamadan devam edebiliyor.
Son bir dakika, siz anladığım kadarıyla kooperatif sistemiyle hep bu inşaatları yapıyorsunuz.
Biz kooperatif sistemiyle havalimanı taşınması sebebiyle başladık aslında Havakent adı altında yapı kooperatifi. Arnavutköy'de yüz kırk dört daire teslim ettik. E, konut üretiminde de düşüş olunca bizim üretim sistemimiz de çok cazip gelmeye başladı. İşte Sabiha Gökçen tarafında bir Tuzla Aydınlı'da, Sancaktepe'de, Samandıra'da e, başlattık.
Daha da fazla talep geliyor. Yakında muhtemelen İzmir'de arazi geliştirmeleri tamamlamak üzereyiz. Ankara'da çok talep. Beyaz yakalıların, yani maaşlı insanların yaşadığı şehirlerde daha çok.
Hı hı, doğru.
Kooperatif zaten çok yaygın.
Evet.
Daha çok talep geliyor. E, konut üretiminde sadece şey de değil, kaliteli konut üretiyoruz. E, International Property Awards'tan ödül aldık.
Bir ödül vardı, evet, onu ben de gördüm.
Bu Türkiye'de markalı konut denilen sistemi, yani kooperatifçiliği markalı konut sisteminin, markalı konutun yanına getirdik biz. Ekim'de, yirmi yedi Ekim'de inşallah Londra'da gidip ödülümüzü alacağız. Yani işimize verdiğimiz değerin, kooperatif ortaklarımızın hani e, konut üretimine bakış açısında aslında bir nişanesi oldu bizim için.
Ee, çok teşekkür ediyoruz Sayın Erkut Çavuş. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Arada bir gelin, siz de bir emlak sohbeti yapalım. Beğeniyor çünkü sorulardan da onu, onu anlıyoruz. Çok teşekkürler efendim.
Ben teşekkür ederim.
Efendim, e, Perşembe günü aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.